Alo.
Adamlar nasıl çıkmış?
Ana karavan.
Bak orada baş kadar veriyorlar yani.
Yani 5 litrelik suya 60 lira. Bak tırcıyı görüyor musun? Nereye park etmiş? Adam mis gibi yere park etmiş. Denize girer çıkar. Ayaklarını soksa bile yeter.
Şu güzelliğine bak.
Ya, tamam çok hoş. Gerçi bahçesine bak ama. Aha karavan park işte. Ha bak millet buraya park etmiş, görüyor musunuz? Biz de mi girelim böyle? Geçebilirsiniz, geçin.
Olsaydı.
Atlantik bölgesinde. Aslında gezeceksin, şu aralara gireceksin, çıkacaksın. Şurada.
Yaralı balık.
Ya çocuklar bu tarafta, annemin orada.
Arkadaşlar şuraya bakın. Cunda'dayız. Bir de şuraya bakın, cennet. Cennet köy. Burası da Black Sea.
Yavrusu nereye gidiyor?
Niyetli.
Ha, şurada bir adam oturuyor herhalde.
Korkular.
Sökükleri biraz şey yapacaksın, toparlayacak. Bak teknesi de var kapısında yalnız.
Satılık.
Arı balıkçıyım.
Hı. Balığı da çek. Arkanı.
Şöyle fasulye
Kapının sanatı var ya, müthiş bir sanat ya. Bak içine nasıl.
Ne yap? İçini ne yap?
Şu demirin desenini çek bak şu. Hadi yürü. Bu sokaklar. Hadi sen otur bak.
Buna rağmen bekle dese beklerim.
Kırılmış da bunun şeyi yok. Yani ya çağıracaksın, adam komple değişiyor. Sırf o düğme yüzünden bütün hepsi değişir. Hayvan sokma.
Aa, bak donun düşmüş Yağmur. Abla dur. Yakalamadığını yakalamış.
Tamam ya, sonunda bir tane yakaladı.
Baba yuvarlak bir şey. Burada yengeç var. Evet, bunlar komşu. Hepsi birbirini çok iyi tanıyor. Ve evleri efsanevi güzel. Hep burada mutluca yaşayacaklar. Onları toplamıyoruz. Çünkü onlar canlı.
Restore ediyorlar hele ne. Bak hele şu büyük ihtimalle fabrikaymış yani. Ha bu var ya, zeytin fabrikası gibi bir şey çünkü yukarıda vinç var.
Zeytin fabrikası.
Çuvallar muvallar yukarı çekmek için büyük ihtimalle onunla şey yapıyorlar. Bak aralara bak.